Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, daha önce üç kelimelik bir özet yapmıştınız. Daha doğrusu nakletmiştiniz. İmam Rabbani Hazretleri galiba öyle buyuruyordu. İlim, amel, ihlas. Yani bir Müslümanın önce kendine lazım olabilecek kadar bir ilme sahip olması lazım. Bunu ilimle, bildikleriyle amel etmesi lazım. Bu yaptıklarını da e, ihlasla yapması lazım. Şimdi o son kısmını sormak istiyorum. Yani bir Müslüman ibadetlerini ihlasla yapmazsa, haramlardan da sakınmazsa onu ne bekliyor? Bunu merak ediyoruz.
Şimdi ehl-i sünnet alimleri dünyada bile misal vermişler bunlara da bizim zamanımızda buna benzeyen aynı şekilde şeyler pek çoktur. Dünya şirketlerinden herhangi bir şirkette adam emeğimi aynı şekilde hak ederim diye canla başla çalışıyor. İşine vaktinde geliyor. Suistimal etmiyor. Enerjisini aynı şekilde gücünü kuvvetini oraya veriyor. E netice itibariyle bu kişinin aynı şekilde bu çalışması amirler veya patron tarafından görülüyor değil mi? Bu kimse sene sonunda değerlendirmeye tabi tutulduğu zaman maaşına zam konur. Veyahut da makamı bir üst makama geçirilir. Değil mi? Mükafatlandırılır yani.
Doğru.
Mükafatlandırılır. Ama bir tanesi de geliyor aynı şekilde. Ha, çalıştığı müessesenin bilgisayarını kullanıyor. Ne bileyim ışığını kullanıyor, suyunu kullanıyor, servisini kullanıyor. Orada yiyor, içiyor. Bizim oralarda derlerdi. Ee, işte yemini bizde yer, yumurtayı başka yumurta, başka yere yumurtlar. Böyle tavuğu kesmeli derler, tamam mı? Ve keserler de hakikaten.
Evet.
Keserler. Sen şimdi burada yemleniyorsun fakat başka yere yumurtluyorsun.
Başkasının folluğuna.
Başkasının holluğuna gidiyorsun, yumurtluyorsun. E şimdi bunun amirleri bunu görür. Bir görmedi, iki görmedi ama netice itibariyle bu açığa çıkar. Açığa çıktığı zaman bunu terfi mi ettirirler? Maaşına zam mı verirler yoksa kapı dışına mı korlar? Kapı dışına korlar.
Kapı dışına kovarlar. Hatta gazetelerde çıkıyordu. Yeni bir karar çıkmış galiba. Müessesede böyle kendi işini yapanlara falan tazminat da verilmiyor. Tak diye gönderiyorlar. Tak diye gönderiyorlar. E şimdi dünyada bile aynı şekilde bu görülüyor. Şimdi Cenab-ı Hak emirler yapmıştır. Sen işte ya herkesin yaptığı gibi ben de yapayım. Veyahut da aynı şekilde ya bileyim, herkes camiye gidiyor, ben de camiye gideyim. E işte herkes kurban kesiyor, ben de kesivereyim. Yani kimin için yaptığın belli değil, kimin için gittiğin belli değil. Aynı şekilde bir samimiyet söz konusu değil. Hatta <clears throat> herkes camiye giderken abdestin yoksa bile yalan söyler abdestin var diye abdestsiz gidersin. Yani samimi değilsen, ihlas zaten samimi demektir. Senin yapmış olduğun ibadetlerin sana bir faydası olmadığı gibi seni helak eder. Niye? Niye? Çünkü bir arkadaşım birisi anlatmıştı. Ee, dedi ki baktım dedi birisi dedi böyle camiye gidiyor falan dedi. Demiş namaza başlamıştım falan. Ya kılmamız lazım ama demiş yani demiş doğruyu söyleyecek olursam demiş. E, bizim oğlana bir kız isteyecektik. E, fakat demiş adam beş vakit namazını kılıyor kızın babası. <laughs> Bizi camide görürse kızı verir falan diye. <laughs> Esas maksadı bu. Esas maksadı bu. Bir tane de bir enteresan bir şey anlatıyorlar da. E, şimdi hikaye ya bu. Kitaplarda böyle anlatılmış hikaye. E, bir çoban, genç bir çoban. Oradan zamanın hükümdarı mahiyetiyle, ailesiyle falan böyle geçiyor. Tabii atlarla gidiyorlar falan. E bakmış hükümdarın kızını görmüş. Çoban da aşık olmuş ona. Deli divane olmuş. O kapı, bu kapı, şurası, burası falan yok. E, demişler haddini bil demişler ya sen çobansın. O hükümdar demiş, hükümdar kızı demiş ya. Haddini bilesin. E, ama bir türlü gönlüne aynı şekilde ferman dinlemiyor. Nihayet bir tanesi demiş ki, bak demiş dediğimi yaparsan, hükümdar demiş eliyle sana kızını verir. Ya eliyle vermesin demiş. Yani versin de demiş nasıl verirse versin.
<laughs> Döve döve de verse versin ya.
Yapar mısın demiş. Ne dersen demiş falan. Çobanlığı bırak. Bıraktım demiş. Çobanlığı bırakmış. Bir kulübe yap yap. Sabahtan akşama kadar yirmi dört saat durmadan Allah, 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 Allah diyeceksin. Ne olacak demiş. Hükümdar gelir kızını sana verir. Allah Allah. Adam başlamış. İnanmış ya. Şeyi bırakmış. Ondan sonra e, kulübeye çekilmiş. Bu devamlı surette zikir halinde. Allah, Allah. Önce kendi köylüleri demişler bizim çoban kafayı yedi. Ama bir müddet sonra bu aynı şekilde değişmeye başlıyor. Aa bizim çoban erdi. Öyle derler ya Anadolu'da. Ondan sonra bu diğer köyler, diğer kasabalar derken şöhret yayılıyor. Ta aynı şekilde hükümdarın sarayına kadar gidiyor. Hatta hükümdarın sarayındaki vezir gelmiş, bakmış. Allah Allah demiş. Mübarek bir zat.
Gencecik.
Gencecik. Hükümdara demiş ki tebaından böyle genç bir zat var. Her taraftan demiş ziyaretine gidiyorlar. Devamlı surette zikir halinde. Hükümdar da meraklanmış. Bir gün böyle tebdili kıyafetle de gelmiş ama çoban daha önce gördüğü için şöyle gözünün ucuyla bakmış, tanımış. Hükümdar gelmiş, bakmış, hakikaten anlattıkları gibi. Geri dönüyor, hanımına diyor ki bizim kızı diyor buna verelim. Diyor ben karışmam.
Kızına görüş. Kızına soruyor. Baba diyor sen hükümdarsın. Sen ne dersen o. Ondan sonra tekrar geliyor. Bu sefer mahiyetiyle geliyor falan. Ondan sonra bakmış e, geliyor. İşte Efendi Hazretleri, Efendi Hazretleri artık Efendi Hazretleri olmuş. Demiş ben hükümdarım. Evet demiş. Kızımı demiş sana vermek istiyorum. Kabul eder misin? Şöyle bakmış. Git demiş kızını dengine ver.
Aa.
Hükümdar dönmüş gitmiş. Sonra demişler ki ya sen deli misin? Kafayı mı yedin? Sen demiş bu kıza kavuşmak için, hükümdarın kızıyla evlenmek için bu yola girmedim. Evet diyor. Onun için girdim. Peki niye reddettin? Vallahi diyor ben diyor dünyalık için Allah dedim. Ama buna rağmen Rabbimin ismini söyleme ta hükümdar demiş ayağıma kadar geldi. Ya ben Allah için Allah dersem ne olur?
Ya.
Ya, ya ben Allah için Allah dersem ne olur?
Bravo.
Ben demiş istemiyorum onu sana. Bundan sonra terk ettim. Dolayısıyla hani dünyalık için kendini Müslüman gösterirsin, bilmem ne gösterirsin, insanları tokatlarsın, dalavere, alavere yaparsın falan filan da. Ama netice itibariyle felaket olur. Netice itibariyle felaket olur. Ama sen bunu Allah için yaparsan. Hani e, yine kitaplarda bir enteresan bir şey anlatılır. Adam hacca gelmiş, e, orada da parasını çektirmiş. Gidecek bir durumu da yok. E, her ta, e, işte saç tıraşı, sakal tıraşı geliyor falan. Gidiyor berbere, genç bir berber. Bakmış şu anda birisini tıraş ediyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Buyur amca demiş. Evlat demiş, ben demiş paramı çaldırdım. Param da yok. Haber gönderdim, gelecek ama demiş ne zaman gelecek bilemiyorum ama halimi de görüyorsun. Beni diyor Allah rızası için tıraş eder misin? Hemen o anda tıraş etti, ettiği kimse dedi ki kalk bakayım buradan. Ya ben parasını bırak demiş parayı. Bu demiş Allah rızası diyor, oturturuyor. Onu tıraş ediyor. Hatta üç beş kuruş da para veriyor, gönderiyor. Aradan bir ay geçiyor, adam gene geliyor falan. Berber buyur amca diyor, tıraş zamanı mı geldi? Yok evlat diyor. Benim diyor e, param geldi. Ha diyor. Amca biz o defteri kapattık. Biz o işi Allah için yaptık, sildik diyor. Bitti, kapandı. Ücreti senden değil. Biz Rabbimizden alacağız. O defter kapandı ama yeniden tıraş olacaksan buyur gel aynı şekilde tıraş edelim. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın rızası için yaparsa nala, kendi için yaparsa dünyada menfaatine kavuşur. İhlas ile ibadet e, ibadetlerini yapanlar ümitsizliğe ve üzüntüye kapılmamalı. Zira Kehf suresinin son ayeti kerimesinde bir kimse Allah-u Teala ihlas ile ibadet ederse Allah-u Teala onu cennetine koyacaktır. Cenab-ı Hak söz veriyor. Burada esas olan iş ihlas ile ibadetleri yapmak, haramlardan da aynı şekilde sakınmaktır. Aksi halde yani ibadetlerini ihlas ile yapmayanlar Belam bin Baura, Salebe, İbn Sakka gibi mürtet olarak can verirler ve netice itibariyle cehenneme giderler. Salebe öyle, İbn Sakka o da öyle. Yani bunlar sıradan kimseler değil. Belam bin Baura Kur'an-ı Kerim'de evet. geçiyor. Emrinde aynı şekilde yüzlerce binlerce kişi beklermişmiş duasını almak için. Ama bir harama meylettiği için Kur'an-ı Kerim'de onun gibiler köpek gibidir buyuruyor. Onun gibiler köpek gibidir. Bunun için de ibadetleri e, hatta e, Sehil bin Abdullah Tüsteri Hazretleri buyuruyor ki talebelerine, yolumuzun esası üç şeydir. Helal yemek, ahlak ve amelde Resul Aleyhisselam'a tabi olmak ve ihlas. Yani her işi yalnız Allah rızası için yapmaktır. İşin esası bu buyuruyor. Başkasına değil, Allah-u Teala'nın rızasına kavuşmak için yapmak.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Ramazan orucu farz, teravih namazı ise sünnettir. Bu ayda oruç tutup gecelerini de ibadetle geçirenin günahları affolur.
Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah, Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Seni okur Zülcelal, ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Yüzünü döndürdüler, ol dem yürüdü yayan, ol dem yürüdü yayan. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Nice bin yıllık yola bir anda vara gele, nice bin yıllık yola bir anda vara gele. Yunus eydür kim ola, ol Muhammed'dir mutlak, ol Muhammed'dir mutlak. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu Aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Tam ilmihal, saadeti ebediye.
İhtiyaç eşyası demek, kıymetleri ne kadar çok olursa olsun, bir ev, bir aylık yiyecek, her yıl üç kat elbise, çamaşır, evde kullanılan eşya ve aletler, hizmetçiler, binecek vasıtası, meslek kitapları ve ödeyeceği borçlarıdır. Eğer mevcut iseler, zekat, fıtra ve kurban için nisap hesabına katılmazlar. Ticaret için olmayan, ihtiyacından artan eşya, kiradaki evler, evindeki süs eşyası, yere serili olmayan halılar, kullanılmayan fazla ev eşyası, sanat ve ticaret aletleri burada ihtiyaç eşyası sayılmaz. Bunlar fıtra ve kurban için nisap hesabına katılır. Fıtra olarak yarım sağ buğday veya buğday unu verilir. Yahut bir sağ arpa veya hurma veya kuru üzüm verilir. Hanefi mezhebinde buğday, arpa ve un bol olduğu zamanlarda bunların kıymetini altın veya gümüş olarak vermek daha iyidir. Kıtlık zamanında bunların kendilerini vermek daha sevaptır. Bir sağ dört virgül iki litre oluyor. İmam-ı Rabbani'nin Mektubat kitabında şöyle buyruluyor namaz kılmak hakkında. Hak Teâlâ kullara çok merhamet etmiştir. Bütün emirlerinde kolaylık göstermiştir. Şöyle ki biz kullara bir yirmi dört saatte on yedi rekat namaz emretmiştir sadece. Bu on yedi rekatın kılınması da zaten bir saatlik bir zaman bile tutmaz esasen. Bunları kılarken de en kolay ve kısa bir sure okumayı da kabul eylemektedir. Ayakta kılamayan kılar hem oturarak. Buna da gücü yoksa kılabilir yatarak. Rükû ve secdeleri yapamayan müminler ima ve işaretle eda edebilirler. Hem abdest almak için su zarar verir ise toprak ile teyemmüm edebilir o kimse. Yine bir mektubunda buyuruyor ki bu zat, Allah'a hamd ederim, Resulüne salavat. Bil ki namaz İslam'ın beş şartından biridir. Bu bütün taatleri kendinde cem etmiştir.
Bu hususiyetinden dolayı namaz kılmak İslam'ı temsil eder olmuştur tek olarak. Hem Rabbin sevgisine kavuşturacak olan işlerin birincisi namazdır yine şu an. Sonra namaz hakkında o server-i kâinat buyurmuştur: müminin miracıdır bu taat. Yani namaz insanı dünyadan ahirete yükselten bir merdiven gibidir hakikatte. İnsan sanki namazda Rabbi ile konuşur. Dünya ve ahirette saadete kavuşur. Bir hadis-i şerifte buyurdu ki o server, cennette müminlere vardır ki öyle köşkler, dıştan içi, içten de dışarı seyredilir. Bunlar gece namazı kılanlara verilir. Adem Nebi'den beri her dinde vardı namaz. Her biri toplanarak kılındı bizlere farz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlardır: Dininizin başı ve esası bu namazdır. Nasıl ki bu dünyada başsız insan olamaz, namaz olmayınca da din olmaz, İslam olmaz. Kim vazife bilmezse namazı hakikaten nasibi yok demektir onun İslamiyetten. Mü'min ile kâfiri ayıran fark namazdır. Namaz kılmak Allah'ın emridir. Yani farzdır. Yani Müslüman kılar, kâfirler kılmaz namaz. Münafığa gelince onun pek belli olmaz. Beş vakit namazını kılmayanlar elbette kızgın bulacaklardır Allah'ı ahirette. Şematet, başkasına gelen belaya, zarara sevinmektir. Hadis-i şerifte, din kardeşinize şematet etmeyiniz. Şematet ederseniz, Allahü Teala belayı ondan alır, size verir buyuruldu. Zalimin zulmünden, şerrinden kurtulmak için onun ölümüne sevinmek şematet olmaz. Düşmanın başına gelen ölümden başka belalara sevinmek şematet olur. Hele belaların gelmesine kendisinin sebep olduğunu düşünerek sevinmek, mesela duasının kabul olduğuna sevinmek daha fenadır. Uçb kötü huyuna yakalanmasına sebep olur. Ona gelen belanın kendisi için mekr ve istidraç olabileceğini düşünmelidir. Ondan belanın giderilmesi için dua etmelidir. Hadis-i şerifte müminin din kardeşi için arkasından yaptığı hayır dua kabul olur. Bir melek, Allah bu iyiliği sana da versin. Amin der. Meleğin duası reddedilmez buyuruldu.
Düşman zalim olup da kendisine gelen bela başkalarına zulmetmesine mani olursa belanın gelmesine sevinmek şematet olmaz, günah olmaz. Din gayreti olur. Din gayreti imanın kuvvetli olduğunu gösterir. Allah için gayret etmek iyidir. Hayvani arzular için gayret etmek iyi değildir. Zalime de bela gelmesine sevinmek yine iyi değildir. Fakat başkalarına zulmetmesine mani olduğu için ve diğer zalimlerin de ibret almaları için caiz olmaktadır.
Bugün de sizlere Yeşillikler Diyarı, Şirin ilimiz Kastamonu'dan sesleniyorum. Kastamonu Belediye Başkanlığı'nın destek ve katkılarıyla yapmakta olduğumuz programlarımızın bugünkü bölümünde sizlere İsmail Bey Külliyesi'nin bir bölümü olan İsmail Bey Medresesi'nden sesleniyorum. Onun kapısının önündeyim. Burası bir ilim yeriydi efendim. on bir odalı, küçük bir medreseydi belki. Fakat zamanının örneğinin şu anda teki efendim bu. Bundan bir örnek daha yok. O zaman yapılan medreselerin teki. Anadolu'da birçok yerde var. Selçuklu dönemi medreseleri var. Bu ondan çok farklı efendim. Çok farklı. Küçük tutulmuş ve iç yapısı da biraz daha fark ettirilmiş ötekilerden veya bu öyleydi de bundan sonra yapılanlar fark ettirildi. Görüldüğü gibi kesme taştan yapılmış bir giriş kapısı var. Tabii bu onarım görmüş. Bir ara başka maksatlarla kullanılmış. Efendim insan olmayınca içerisinde yıpranması binaların daha fazla oluyor. Birçok programda söylediğim gibi. Şimdi Kastamonu'daki vakıfların insanlandırdığı vakıf eserlerinden birisi daha. İçine insan girdi mi efendim iş düzeliyor. Tabii bu giren insanlar da kendi bildiğine bazı değişiklikler yapmaya kalkmazlarsa iş düzeliyor. Yoksa şunu da şöyle yapalım, bunu da böyle yapalım diye ucundan kıyından çekiştirilirse iyi olmuyor. Kastamonu'daki eserlerde böyle bir değişikliğe bugüne kadar rastlamadım. Ben inanıyorum ki diğerlerinde de rastlamamış olacağız. Nasrullah Camii'nin hemen arkasındaki Numaniye, ondan önce Münire Medresesi, Bayraklı Medrese, el sanatları çarşısı haline getirilmiş. Şehrin merkezinde. Oraları sizlere bölüm bölüm tanıtmaya çalıştık. Burada ikinci bir el sanatları çarşısı. Yani bu ilimizde görüyoruz ki tarihi eserlere ve folklorik e, yapıya çok önem verilmiş. Burada da bir el sanatları çarşısı var. Şimdi birisini verip de ötekisini vermemek adalete de sığmazdı. Efendime söyleyeyim. Hem de bilesiniz ki Kastamonu'da böyle el sanatları çarşısı iki tane. Hatta buranın biraz daha yerleri ferah, yani araba park etme hususunda, sükunet hususunda çarşının kalabalığı burada yok. Buraya gelen sanki biraz daha fazla mı dinlenir diye düşünüyorum. Şimdi bu kapıdan içeriye gireceğiz ve medresenin önce medrese olarak nasıl kullanıldığı hususunda e, sizin gözünüz önünde bir hafif canlandırmaya çalışacağım. Ondan sonra da buradaki Kastamonu el sanatları ile ilgili ikinci misalleri görmeye çalışacağız efendim. Ben içeriye giriyorum. İsmail Bey Medresesi'nin şu anda girişindeyim. Metali genişçe bir tonozlu kubbe şeklinde kullanılmış. Bu her Türk e, okulunda, yani medrese yapısında dikkat edilen bir husus. Burayı biraz rahat tutmuşlar. Hani bozuk havalar olabilir veyahut da herhangi bir ufak tefek sohbetler olabilir gibi e, böyle tutulmuş. Buradan iç avluya giriyoruz. Şadırvanlı bir avlusu vardı. Şimdi şadırvanın havuzu kalmış. Ben onun yanına doğru gidiyorum. Orayı size anlatacağım ama yürürken tabii yerdeki taşlar düzgün olmadığı için biraz da kendimi koruyup herhangi bir hataya düşmeyeyim istiyorum. Ee, daha sonraki dönemlerde yapılan Osmanlı medreselerinde yerler tabii düzgün mermer taşlar döşeli, kesme taş olarak döşenmiş ve bütün binanın iç avlunun akıntısı belli yerlere bir veya iki köşeye toparlanmış idi. Burası tabii İstanbul değil. Bir Süleymaniye'deki medreseler gibi düşünmemek lazım veya Manisa'daki üçüncü Murat Han'ın e, külliyesinin medreseleri gibi düşünemiyoruz. Burada ne olmuş? Düzgün taşları, zaten kayalık bir yer burası. İnşaat dolayısıyla hafif kaldırdıkları e, kalıp halindeki taşları, kayaları buralara güzelce yerleştirmişler. İyi de olmuş. Ortasında bir fıskiyeli havuz var. Bu fıskiyeli havuzun e, havuzu kalmış. Bu taş orijinal efendim. Üzerindeki motifler onu söylüyor. Çok hoş motifler ara ara koymuşlar tabii. E, fıskiyesi var ama fıskiyesi ortadaki o mermer fıskiyenin yatağı ve üst taraf başlığı gitmiş. Kastamonular da demiş ki bunu biz ağaçtan yapalım. Ona sorsa elimizde bol. Eh, onu da andırıyor. Medresenin iç avlusuna girince hemen sağ tarafta tek bir oda var efendim. O odadan sonra tonozlu, yani bugünkü anlamda salonumsu bir yer var. Bunun önü açıktır. Bu bazı büyük medreselerde tam simetrisinde bir yer daha olur. Bu medrese küçük medreselerden olduğundan tek yapılmış. Burası müderris efendinin talebeleriyle, öğrencileriyle ders müzakeresi yaptığı, Ders anlattığı, sorulara cevap verdiği, hatta bazen de sohbetlerin yapıldığı yer idi. Buraya mescit düşünülmemiş çünkü külliyenin avlusunda bir tane cami var. Namaz vakti geldiği zaman buradan yürüyerek gitmek oraya bir dakika ya alır ya almaz. Onun için de buraya böyle bir mescit, içerisine mescit düşünülmemiş. İşte burası hem mescit hem sohbet yeri hem dershane olarak düşünülmüş. Geri kalan odalarda, buradaki odadan itibaren öğrencilerin günlük hayatını devam ettirdiği, derslerini çalıştıkları, münferit, tek tek çalıştıkları yerler. Şimdi bu girdiğimiz yer medrese, döndürdük el sanatları çarşısını söyleyeceğiz. İki işi var ya efendim. Gördüğünüz gibi buralarda, tezgahlarda Kastamonu'ya ait el işleri konmuş. İşte gelen ziyaretçilere e, cüzi bir fiyatla onlar takdim edilmeye çalışılıyor. Müderris efendilerin ders verdiği yer şu anda bu çarşı içerisinde hem gelenlerin dinlenebilmeleri için böyle bir U şeklinde divanla çevrilmiş, tefriş edilmiş, hem de resim tabloları var. Resim galerisi, hatta atölyesi gibi işte buranın işleticisi de efendim bu şeyi, resimleri kendisi yapıyor görüldüğü gibi. Buradan diğer el sanatları e, dükkanlarına doğru, yani medrese odalarına doğru ben yavaş yavaş gidiyorum. Sizlere oralarda kısaca bir tanıtmak istiyorum. Şimdi el dokuması tezgahı önündeyiz. Kastamonu işi dokunuyor bu medrese odasında, yani bu dükkanda bugünkü anlamında. E, bu tezgahta da dokunan e, mallar böyle şuraya dizmişler, müşterilerini bekliyor. Güzel, tamamıyla el tezgahında dokunuyor. İlave bir şey yok. Diyeceksiniz ki fabrikasyon zamanında el tezgahına niye bu kadar eğiliyorsunuz? Olur mu efendim? Onun yeri ayrı, onun yeri ayrı. Şimdi iki tane aynı motifli aynı şeyi koyun, bu el tezgahı deyin, bu fabrikasyon deyin, el tezgahını kaparlar. Demek ki bir özelliği var. Evet. Şimdi burada bu tezgahı bu delikanlı kullanıyor. İki pedallı bir tezgah ve bu yörenin insanının e, işte kullandıkları çeşitli giyim eşyaları diyebiliriz. Yani baştan aşağı her e, vücudun her tarafında kullanılabilen eşyalar. Dış giyim ama bu. İç giyim değil, dış giyimdir. Şimdi buradan e, çarşıdaki diğer dükkanların önüne doğru geçiyoruz. Şu anda e, bulunduğumuz yer e, gıda maddeleri bulunan bir yer. Kastamonu dağlarında, Ilgaz dağlarında yetişen her türlü şifalı bitkiler, çiçekler ve Kastamonu'nun tarlalarından elde edilen buraya has özel ürünler dükkanı. Dükkanın içerisinde tabii aynı mamulleri bulunduruyor. Biz burada sizlere onları gösterelim dedik ve buradan E, el işleri, el nakışları olan bir dükkana sizleri götürüyorum efendim. Kastamonu el işlerinin bulunduğu dükkana girdik. Bu görülen malların hepsi el işi, ya tığ ya iğne oyalarıyla yapılmış bunlar. Yani tığla, o iğneyle yapılmış ya da Kastamonu tırnaklısı. Şurada e, tel kırması dedikleri, tel bükmesi dedikleri İnebolu yöresinin bir e, enteresan e, el işlemesi var. Metallerle yapılmış bu. Onun işte tel kırma diyorlar. Gayet güzel, orijinal şeyler var burada. Efendim şimdi İsmail Bey medresesinde anlatacağımız daha hayli yer var. Biz tabi buradaki nakışları gösterdik ama zamanımızda zorlamak istemiyoruz daha fazla. Çünkü belli bir planda bu yayınlanıyor. İnşallah onları da orada birkaç el sanatı daha var efendim. Sizlerle paylaşalım istedim. Ee, onları da görün istiyorum. Bugünkü süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalınız efendim.
Huzura Doğru.